Ya al şunu, lanet olsun ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün kocaman bir makineyi sizlere tanıtacağım. Ben şu an doksan kiloyum, yani yanında ufacık kalıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, on bir bin beş yüz kapasiteli kuluçka gelişim makinesi. Ee, bunu sanayideki bir abimle beraber yaptık. Yine tasarımı, işte elektrik bağlantısı, işte aerodinamiği vesaire, hava akışı vesaire. Bunları ben ayarladım. Kabin kısmı yine sanayide yapıldı. Bugün sizlere bu yaptığım büyük makineyi tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Burada kapakları açıyoruz. Bu arada makinenin genişliği yaklaşık iki buçuk metre. Kapıların her biri bir metreden fazla. Şu şekilde bir kapısı var. Gördüğünüz gibi her bir tabla kısmı böyle baktığınızda ortalama üç bin yumurta kapasitesi var. E, üst kısımda elektronik sistemleri var, lambaları var. Şu an sistemi açtığım halde hiçbir faaliyet görmüyor olabilirsiniz. Bunun sebebi bu tarafta switch bulunması. Yani sistem kapıyı kapattığınız andan itibaren çalışmaya başlıyor. Bu yine e, yükleme yaparken vesaire yakıt tasarrufu sağlamanızı sağlıyor. Çünkü kapıyı açtığınızda içeride rezistansın çalışması size ekstra bir fayda sağlamayacak. Şimdi şöyle de bir açıklama yapayım. Kuluçka makinesi ne işe yarıyor diye düşünebilirsiniz. Kuluçka makinesi e, çoklu tavuk gibi düşünebilirsiniz. İçerisine koyduğunuz yumurtayı belli bir ısıda tutuyor, belli bir nemde tutuyor ve yirmi bir gün sonunda size civciv olarak çıkartıyor. Bu şekilde bir makine. Bunun tabii ki ticarete dönülmüş hali artık bu. E, çok karmaşık, kompleks bir sistem. Dönme sisteminden tutun dört tane lineer motorumuz var. Arka kısımda her birinin açısı ve derecesi aynı. Her birinin dönme mantığı aynı olmak zorunda. Yine onları besleyen üst kısımda kocaman bir trafomuz var. Ee, yirmi dört volt yaklaşık otuz amperlik bir trafomuz var. Ee, arka kısımda e, çift tarafta fan var ve fanların arka kısmında rezistans sisteminden oluşan bir ısıtma ve hava dağıtım sistemi bulunuyor. Yine bu fan dağıt, fan üflemesine bağlı olarak giriş ve çıkış hava deliklerimiz bulunuyor. Bunlardan tam olarak yerini ayarlamanız gerekiyor ki kaliteli bir hava sirkülasyonu sağlayın ve çıkacak olan hayvanın maksimum verimde çıkmasını sağlayın. Bunun için böyle bir sistem var. Şimdi böyle bir makinede e, yaptığınız zaman, yani küçükten daha büyük bir boyuta geçtiğiniz zaman şöyle bir dezavantajı oluyor. E, makine ısıtabiliyorsunuz bir şekilde ama bunun soğutması cidden sıkıntı yaratıyor. Yine bunun için çözüm olarak üst kısma biz iki tane havalandırma deliği açtık ve üst kısımda fan var. Bu fanlar belli bir derecenin üstüne çıktığı zaman aktif oluyor. Ee, zaten ısıtma için de arkadaki rezistans fan sistemi yeterli oluyor. Yani soğutma sistemi genellikle havanın sıcak olduğu veyahut da makinenin full dereceye çıktığı zaman da kullanılması gereken bir sistem.
Ne cihaz olarak iki tane Emco E S M otuz yedi yirmi iki full otomatik cihazı kullandık biz. İki kısımda da iki tane sensörümüz var. Bir tarafı sol tarafı ısıtıyor, bir tarafı sağ tarafı ısıtıyor. Yani dengeli bir hava sirkülasyonu sağlamak için, dengeli ısınma sağlaması için e, iki tane kullanmayı tercih ettik. Yine bir tane de kullanabilirdik. Ama bu kadar büyük bir sistem yaptığınız zaman cihazın en ufak bozulması bütün yumurtayı çöp edebiliyor. O yüzden biz iki tane kullandık ki bir tanesi diğerinin yedeği olsun. Hani bir tanesi bozulsa bile diğeri yedek olarak devam etsin. Bu şekilde sistemi var. Yine kutu, o kutunun tasarımı, içinin yapısı vesaire her şeyini ben hallettim. Yaklaşık on tane sigortası var. Aklına gelebilecek her bir şeyin sigortası var. Her birinin e, amper değerleri birbirinden farklı. Her birinin sistemi birbirinden farklı. İçerisinde S S R rölelerimiz var. E, S S R röle kullanmamın sebebi yüksek akım geçiriyor rezistanslar ve normal röleden daha verimli oluyor. Ayrıca P I D denilen bir sistem kullandım. P I D sistemleri normal sisteme göre araştıranlarınız varsa daha verimli oluyor. Yani bu makine normal bir sisteme göre P I D kullandığım için yaklaşık yüzde beş, yüzde on gibi bir e, elektrik tasarrufu sağlıyor. Ayrıca üç faz olması da yine elektrik tasarrufunu etkileyen bir şeylerden. Fazın bir tanesi bir ısıtıcıya, bir tanesi bir ısıtıcıya, diğeri de geri kalan işlemlere aktarılacak şekilde komplike bir sistem yapmaya çalıştım. E, makine verimliliğimiz yaklaşık yüzde doksan doksan beş denilebilecek seviyelerde. E, zaten e, geçen sezon bu makineden bayağı bir çıkım alındı, bayağı bir e, yumurta civciv işlemleri yapıldı. Test edildi yani makine ve bundan iki tane daha yapıldı. Bu gelişim makinesi. Bir de bu tarafta çıkım makinemiz mevcut. Ee, civciv çıkacağı zaman bu tarafa konuluyor. Ee, bunun yine elektrik kısmının bir kısmını ben yaptım. Tabii e, bir tane daha makine yapmıştım çıkım makinesi olarak. O başka bir yerde, şu an burada değil. Yine bu boyutlarda bir şey. Burada gördüğünüz raflara yumurta çıkacağı zaman e, yumurtaları içine sürüyorsunuz. Yumurtalar şu sepetlerin içinde ayrı ayrı çıkıyor. Bunun ısıtma ve havalandırma sistemi tamamen yanında mevcut. üç ayrı fan var. Ve e, ekstra olarak burada bizim soğutma sistemimiz var. Yine üst kısımda da soğutma sistemimiz var. Bakır boruların içinden tazyikli su geçiyor. Bunun geçmesinin sebebi çıkım makinesinde çok fazla hayvan olduğu için inanılmaz derecede ısı yükseliyor. Yani kırk derecelere çıkıyor. Normalde otuz yedi buçuk, otuz yedi hatta çıkım derecesi. Bunu engellemek için hava soğutma sistemini kullandık. Bildiğiniz araba radyatörleri mantığı. İçerisinden tazyikli su geçen sisteme fan yardımıyla soğutma sağlıyoruz ve bu şekilde makinenin soğuma sistemi sağlanmış oluyor. Ee, bu da çıkım makinesi. Bunun da boyutları zaten şöyle bana bakarak kıyaslarsanız ben doksan kilo bir powerlifter'ım. Yani buna göre kıyaslarsanız anlarsınız zaten. Hatta arkaya doğru uzayan bir sistem var.
Bu çıkım makinemizi, bu da gelişim makinemiz. Gördüğünüz gibi dev makinelere burada üretim sağlanıyor arkadaşlar. Kocaman iki tane makinemiz var. Arkadaşlar kabaca size makineyi tanıttım. Dilerseniz bir de size çalışma sistemini göstereyim. Şu anda makinemiz açık. Ben şu kapıyı kapattığım andan itibaren sistem çalışmaya başlayacak. Şuradan yakın çekime gelebilirsiniz. Şu an ben kapının kolunu kapattığım anda çalışacak sistem. Gördüğünüz gibi arkadaki fanlar çalışmaya başladı. Bayağı bir hava sirkülasyonu duyuyorsunuz zaten. Üst kısımdaki derecelerimiz işte nemi ve derecesi gösteriyor. Şunlar sağ ve solun ısıtmalarını gösteriyor. Şu da normal sistemin çalıştığını gösteriyor. Siyah tuştan manuel döndürme sağlayabiliyorsunuz. Ee, diğer tuşta manuel döndürmenin otomatiğe geçmesini sağlamak için kullanılan bir sistem. Zaten şu da bizim lambayı açıp kapamak için kullandığımız bir sistem. Ve ben kapağı açtığım anda sistem tamamen devre dışı kalıyor. Bir diğer sistemimiz e, taşınabilir dönme sistemi olan bir sistem. Normalde makinenin içine e, yumurta fazla geldiği zaman çıkım makinesinin içine veyahut da diğer makinelerin boş kalan arka kısmına sürmeniz için tasarladığımız bir sistem. Yine yan kısımda motorlar var. Motor bildiğiniz dönme sistemi mevcut burada. Yumurtaları tek tek sürüyorsunuz. Ee, tahmin ederim ki iki bin kadar bir yumurta alıyor bu. Her bir viyolümüz seksenli on katlı otuz tane alıyor. İşte iki bin dört yüz yumurta da alıyormuş. Burada sistemimiz mevcut. Direkt makineye entegre ettiğiniz zaman kablosunu dönme sisteminize taktığınızda taşınabilir bir sistem elde etmiş oluyorsunuz. Makinemiz de bu şekilde çalışıyor. Yine sizlere elimden geldiğince yaptığım sistemi tanıtmak istedim arkadaşlar. Yine bu tarz büyük makine yaptırmak isteyen olursa açıklama kısmındaki Instagram linkinden bana ulaşabilirler. Bu tarz büyük makineler de yapıyorum ben. Artık ticarete döktüm diyebilirim işi. Kendi edindiğim bilgilerle, yılların tecrübesiyle gerçekten verimli ve kaliteli makineler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandıralım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol